Krallar ve kraliçelerle birlikteyiz. <laughs> Şöyle bir giriş yapayım dedim. Son ikiyi alacağız zaten. Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Prometheus'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar dizdim böyle. Şu an açık ara bu tabii olayı götürüyor. Ama level farkı da var yani. Level farkı da var. Hoş bu beş yüzlük ama herhalde bunun beş yüzlüğü, hatta şunun beş yüzlüğü baya baya iş yapardı. Bunlar bir üçlü. Bu ekstra bir bonus. Onun dışında eksikleri hemen hemen hallettim. Bir tane de çıkarttığımızla birlikte keseriz. Yani üç tane saydığımı hatırlıyorum ama ikisi var ya. Hani burada bir Shadow Spider S-Cube var. Bir de burada Lyris var. Belki bir de şunu çıkartırız dedim de abi haritadaki bütün hepsini kestim. Haritayı resetledim. İnşallah çıkmıştır. Pençe çıkmıyor. Manyak gibi. Anlamadım. İlk başta deride bir sorun verdi. Sonra deri deli gibi çıktı. Pençe çıkmadı. Neyse efendim. Şundan başlayacağız. Bu bir. Bu iki. Belki bu da bonus olarak o arada bir tane çıkartırsak değil mi? Üç. Onun dışında zaten şu aşağıyı full çıkarttık. Bu aşağıdan bir tanesini çıkartmadık. Onun tuttuk level ikisini çıkarttık. O şekilde olayı kurtardık. Şununla başlayalım. Buna sadece sadece bir tane eksik Penry var. Penry'yi bu çıkarttığımızla birlikte alabilirsek ne mutlu. Level dışında asıl beni rahatsız eden şey daha yeni jeton düşüyor bir nevi. Abi boss bulduğun zaman tahmin ettim onun Spider olduğunu. Boss bulduğun zaman seviniyordun ya. Hani boss arıyordum ben. Anlatabiliyor muyum? Zaten deli gibi malzeme istiyorlar. Öyle nadir bulmayla biraz zor çözülürdü o iş. Ayrı konu ama boss arıyordum abi haritada ben. Haritada aynı anda ne bileyim her birinden olsun olsun üç tane oluyordu maksimum. Anlatabiliyor muyum? Normalde ayarları öyleydi. Oradan bence boka bağladı bu iş. Bana öyle geliyor yani. Spider diye bir şey yapacağız. Ee, Broodmother diye herhalde şittireceğiz ya. Aynen muhtemelen bu. Kenara sakladığımı bilmiyorum. Bir önemi de yok. Ben iki saniyede hallederim. Aynı şey, bir şey değişmiyor. Şuradan hızlıca bir bro... Bro... Tamam bro. Niye burada yapmaya çalışıyorum ki ben? Her şeyi yapıyor diye full oraya gitme alışkanlığı oluştu bende. O kadar da değil kardeşim. O kadar da değil. Yani her şeyin bir sınırı var. Allah Allah.
Bence en büyük sıkıntısı levelden ziyade yine bir damage ayarıyla falan bir miktar kurtardık. Tam kurtaramadık. Kesinlikle tavsiyem standart levelle deneyin ama Prometheus ikiyi hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü spawnları bozuk ya. Bu kadar boss olmaması lazım abi. Bu kadar item'ın olmaması lazım. Hani item bulduğun zaman, bir miktar item biriktirdiğin zaman sevinci falan kalmadı yani. Boss bulduğun zaman herhangi bir sevinci kalmadı. Anlatabiliyor muyum? Yok yani. Neyse, sağlık olsun. Yeni modda düzeltiriz ya bir şekilde. Yani bu, bu olmadı bu. Uzun zamandır oynamadığım daha sağlam bir modu oynayabilirim. Daha mantıklı geliyor bana. Veyahut da bakayım hangisi daha stabilse ona göre şettireceğim. Dalga geçiyorsun. Hmm. Broodmother olduğuna neredeyse emindim. Shadow Spider. Ne, ne yersin ki abi? Shadow Spider'ın yüz yirmi levelde bir şey var da ben yüz yirmi level olamıyorum ki. Ben yüz beş level olabiliyorum. Ups. E bu problem tabi. Bu problem. Normalde bossları keserek o level'e atlıyorsun. E boss'a gitmedim doğal olarak. Boss gitme yerleri var. Titanları keserek olmuyor değil mi? Titan çıkarsak hemen iki dakikada kessek. Hı hı. Oh, bosslarla uğraşmam gerekmedi. İlginç bir komut buldum. Ascent üçe çıkartabiliyormuşsun direkt. Güzel, tamamdır. Aynı bok, aynı bok. Yani görüntüsü bile aynı. Shadow. Başka ne var la yüz yirmi levelde acaba? Ha, dur. Şunu yapa dursun. Bakayım ne gelmiş yüz, yüz yirmide. Ee, yüz yirmi. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Neyse, yüz yirmi levelde From Magic Seal Canister. This magic box that breaks the biological limit. O ne demek lan? Break the boundaries of your biology. Awakening power. O neymiş oğlum? Special Frog Kibble mı varmış şurada bak. Neyse, Lyris, Lyris de burada, Lyris. Peşine de onu yapacağız zaten abi. Şunu da şettir de. İkisini de halledeyim. Bir armor mu? O ne demek lan? Bir armor. Öyle bir şey mi var? Lyris'in yine yüzde bir ne ya? Bir. Yani bir basıyorsun bütün hepsini boşaltıyor buranın. Tamamını. bir nokta sekiz, üç nokta dört, dört buçuk, beş dokuz, yedi nokta iki. Oley! O neymiş lan? Oğlum niye öyle bir armor? Acaba çok az mı yiyor kendisi? Veya yanlış mı yazdılar? Nedir olayı?
Nereye kadar gidecek acaba? Yavrum benim be. Armor'u kes. Ha, bu kadar. <laughs> Allah'ım nasıl bir rezillik bu. Niye öyle oldu en ufak fikrim yok. Şurasını yapsam yeter. Bakar mısın nasıl azalıyor? Bunların hepsi deli gibi bilmem kaç stack yani. İyi, bu gidiyor en azından. Örümcekten iyidir. Buna da şükür. bin üç yüz. Tamam kardeşim, alırız onu. Sıkıntı değil. Buraya geleceğiz her türlü. Hoppa. Ne? Kim? Yok mu? Nerede lan şeyim? Allah Allah. Ya bir sal beni. Ee, bu değil. Ee, bu olur. Ver on bin tane dursun. Fazla mal göz çıkartmaz. Yalnız yüz, yüz yirmiye geldi Ascent üç deyince. Ki Crash yedim ilkinde. Bu arada aklınızda bulunsun. İkinci de anca şey oldu. Bunların hepsini otomatik kendi yapar zaten. Üstümde yok diye yapmadı. Ben ne yapıyorum ya? O neydi? O ne oğlum? Become more powerful creature. Ne gerekiyor? From Desert Lord Essence. From Grassland Lord Essence. Anam bunun daha devamı var. Ben çok boş artist yapıyorum galiba şu anda. Son bölüm diye böyle hani. Bu ne oğlum? Hiçbir fikrim yok. Onlar nereden çıkıyor? Mountain Range Lord Essence. Ocean Lord Essence. Sky Lord Essence. Acaba yirmi, yüz yirmideki şey mi ya? yüz, yüz yirmi leveldeki Zavazingolar mı? Lord desem bir şey çıkmıyor. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Buralarda öyle bir şey var da kuruyorsun da acaba. Şu var, şu. Ne acaba bu ya? Bir şeyini kırıyor. Neyini kırıyor emin değilim. Şuradan yapılıyordur herhalde. Hapşırma dur şimdi darlama beni. Neydi adı? Unuttum bile. Hop. Neymiş? Magic Seal. Şu. Break the boundaries of your biology. Awakening power. Abi o, o galiba uyandırıyor. Tahmin ediyorum. Ha? Ha? Ha.
Ha yok yok ha falan. Uf. Want to break the limit. If you have confidence, come challenge me. Deme ya. Daha varmış. Boş artist yaptım. Çok özür diliyorum. Tabii çıkarttığımız ne boka yarar, nasıl bir şey olur. En ufak fikrim yok. Kalplerin hepsini şöyle yapalım. Aa bir dakika ama oraya da kalp gerekecek. Aa, dur. Şuna bir bakalım. Lyris, Lyris'le yaparız. Lyris neyse işte. Şimdi bu arkadaş örümcek. Hmm, kullanması o kadar şey olacağını sanmıyorum. Neredesin? Ha şu. Bunu güçlendirebiliyoruz ama hepsiyle. Hmm, altı buçuk, on, yirmi, damage üç binden altı bine çıkıyor maşallah. Ee, desert. Böyle bir desert'a gideyim. Bunu çok kullanacağını sanmıyorum. Broodmother'a oldum olası eh, sevmedim ben. Bam. Hmm, yüz on üç. Başta elli k vuracaktı o zaman. Ama çok artıyor demişler tabi bunların. yirmi milyon bu armorla bilmiyorum. Bunun içinden geçerler. Bence en azından. Zıplayabiliyor musun? Evet. Sağ tuş C falan şu anda tabi havada diye bir bok yapmıyor da olabilir. Böyle bir insin de bir. Şunları da bir deneyeyim ilk başta. Sağ tuş. otuz milyon vurdun, ne kadar güzel. C'si var. üç K mı? Dalga geçiyorsun. X. C T R L. Yok öyle bir şey. Normalde neredeyse milyon vuran adam. Dur şuradan bir levelde yardırabilirim. Belki belli şeylere daha fazla vuruyordur. O ne lan? Öldük oğlum. Hiçbir şey vuramıyorum adama. Paşam ben gittim gittim. Vallahi gittim. Oğlum hiç vuramıyorum buna. Adam yarım milyon yarım milyon vurdu ağzıma. Yanlış yere tıkladım. Niye vurmuyorsun oğlum bir boss'a? Belki ona vurmuyordur sadece. Ne bileyim ne diyeyim yani. O damage almazsın herhalde. Ya buna da uğraşıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. İlk geldiğinde ağzımız açık kalmıştı. Aman yarabbi. Server <laughs> çakıp çakıp duruyordu. Şeyde çıkıyor, çıkartıyordum bunu. Obeliskin altında itemları veriyordun. Orada oluşuyordu. Ayrı bir yere götürmüyordu. İlk vuran boss'u alıyordu. P P serverlarda rahat keserlerdi şey olarak. Hani yaklaşanı keserlerdi büyük klan. Direkt o şekilde hallederlerdi o işi.
Fena değil. Yakması denk gelirse de boss'a vurmadığına göre ne yapacağım ben onu? Ben de bağırıyorum. Ne var yani? Bağırmam ne vuruyor? İyi vuruyor. Ama dediğim gibi. Örümceği sevmiyorum abi. Geç. Tabii bunu niye Volkan'a götürmeye çalışıp duruyorum sürekli. Ben anlamadım gitti ya. Üf. Mal mısın nesin? Lyris çıkartacağım ama bir tane Fenrir lazım. Fenrir'i biz neyle kesmiştik? Fenrir kurt olandı. Ya şunu da keseriz herhalde ya. Şu an açık ara efsane o. Ne halin varsa gör. Manyak herif. Allah Allah. Ee, bana Fenrir lazım. Şununla gideriz. Hop. Fenrir. Ee, en yakın şudur. Hepsi çölde. Direkt buradan çöle yardır. Oradan bakacağız. altı bin metre buradan uçmayalım boş boş. Abi bu herif, bu herif yarıyor yani bu. Baya baya yarıyor. Daha yakın Fenrir de var galiba da. Bunu açıp arayana kadar. Bak az önce bizim ağzımızı burnumuzu kıran adam. Değil mi? Yani çok alakasız. Hoş bu da şimdi belki Fenrir'e bulamaz. Belli olmaz. Vuramayabilir. Bir tane Fenrir gerekiyor. Bir tane. Buna vuramayacağı bir şey yok ya. Bu herif her şeyi çizer. C ile sağ tuş aynı işe yarıyor. Ama bir tanesinde varsa öbürüne gerek kalmıyor. Çok hızlı kestim. Deme ya, çok hızlı kestim. yüz altmış iki milyon ne oğlum ya. Vuruyor yani kısacası. Kısacası vuruyor, sıkıntı değil. Hiç problem yok. Her şey yolunda. Ama bir aklım gitti başta da, yalan yok yani. Şey yükselttim, leveli yükselttim. Crash verdi. Zaten girmesi biraz zaman alıyor modun. Şöyle adam gibi oluşsun. Heh. Oluşsun, tamamen oluşsun, öyle girelim. Bir tane kalp gerekiyor alt üstü ya. Çıkmadı değil mi? Ha, duruyordu. Ulan dedim yani çıktı mı? Tam oluşması lazım bunun. Oluştu mu kardeşim? Her yerde kırmızı yapıyor. Herife bak ya. Bam. yüz altmış iki milyon biraz fazla sanki. Lan ne alakası var Allah Allah. Ya abi şuraları bir temizleyin. Boşalt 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 boşalt. Şu galiba. Yes. Yes.
Ne oluyor ya? Manyak mısın nesin? Benden mi çıkıyor ses? Anlamadım ki. Ha, yerleri farklıydı. Desert üstteydi. Snow ikinciydi. Şey üçüncüydü. Onun için refleks olarak öyle ışınlanıyorum. Şimdi jeton düştü. Şimdi jeton düştü. Vallahi bu gidişte boss'a ben bununla girerim ha. Açık ara yani şu an. Hiçbiri yaklaşamıyor bile abiye. Açık ara sağlamı o. Ama tabii belli olmaz. Şununla birlikte ha, bir tane Fenrir oraya mı gitti? Oo, ben daha Fenrir keseceğim. Neyse, Lyris, Lyris. Neyse, budur. Ver. Neyim eksik kalplerden? Şuradan bakarsak Osiris en fazla eksik. Ganish de pek yok da yine dört tane çıkartabiliyoruz. Osiris'im hiç yok. Hı, Harp yok, Fenrir yok. Tamam, bu çıkarttığımız... Bir dakika, çıkartmadan önce. Onları keseriz. Benim hatam ya. Baya baya şey varmış. Dodorex işareti var orada. Dodo Wyvern neyse. Demek ki devamı varmış, benim hatam. Al hadi, isteyenler vardı buna abi. Buyurun. Heh. Bunu adam gibi kullandım aslında da. Ha, bu göt direkt bizim az önce kestiğimiz koyundan gelen. Oo, bu bayağı sağlam olabilir ha. Çok acayip sağlam olabilir. Yani yapacaksak bunu yapalım değil mi? Çok mantıklı. Ee, health'imiz altı milyon yedi yüz elli bin. on milyon. Tamam. Desert. Orada bakalım. Abimize öbür bossları bununla mı keseceğiz? Muhtemelen bununla keseceğiz ya. Ha, gorilla aynı hareketi yapıyor. Aynen, gorilla aynı terane. Abi yanıyor. Şu an normal vuruşu bu. Merhaba ufaklık. Ne yapıyorsun? Sağ tuş. C'si yok. X'i yok. C, C T R L yok. Ee, health sanki ne bileyim şöyle bir rahatlık olsun diye. yirmi dokuz milyon dokuz yüz yeter bence. Herhalde ne bileyim gelip bosslar bin üç yüz armorlu herife otuz milyon vurmazsa yeter yani. O kadar da bokunu çıkartmasınlar.
Bayağı da hızlı şey oldu be. Bam. Bam. Bunlar lazım bize, onları keselim. Ne vuruyoruz biz şimdi? on altı milyon. Yine şey kadar yok ya. Ama bu peş peşe vuruyor. Tek değil yani. Buna vurabilecek miyim? Emin değilim. Vurabiliyorum. yüz, üç yüz altmış bir milyon mu? Galiba. Orada bir tane daha koyun vardı. Öldürmemişim onu. Çanta onun değil değil mi? Yok değil. Woolly Rhino. Şeyini aldım mı kalbini? Aldık herhalde, budur. Harpy aynen. Yalnız şeye hiç bakmadık. Uf yandım. Ee, Phoenix üç yüz altmış bir milyon abi. Bunlara niyeyse ekstra vuruyor. Mantığını çözemedim. Böyle dolaşacağım işte. Hatta ve hatta böyle şeyde dolaşacağım desem. Tam da oradakilerin hiçbiri lazım değil ki ya. Oradakilerin. Ama çok hızlı da temizlerim. Keyif olsun diye yine oraya gideyim. Ne yapayım? Ya bir de resetledim bugün. Bir önceki bölümde resetledikten sonra bir, bu bölümün başında bir baktım. Sonra bir resetledim. Ondan sonra baktım. Etrafında böyle bir şey var, bilmiyorum. Videoda ne kadar gözükecek o. Hani bir baloncuk mu diyeyim, ne diyeyim. Bir şey var ama yani. Ya benim ne taşıdığımı sen ne bakıyorsun, boş ver. Atarım ben onların hepsini. Kalbi alırım, gerisini atarım. Çekilin. Bütün adayı seri temizleyeceğim. Şuraya bak, kalabalığa bak abi. Bitmiyorlar ya. Alan ama tahmin ettiğim kadar büyük değil. Öyle manyak gibi dolanıyorum da. Abi aynı hızda ç- Allah. Ya bunları şimdi kesmedim mi ya?
加
Çak. Ağzına tıktım adamın lafını.
加入光荣的进化吧！加入光荣的进化吧！
He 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 görürsem söylerim. İşte bu da mesela abartı oldu. Bilmiyorum. Bununla bu şekilde burada dolanabilmem mantıklı mı?
Yok değil sanki. Hoş ama olayımız da bu. Tam son nokta değil ama. Onu da kabul etmek gerekiyor. Yani bunu bir de geliştirebiliyorsun ya. Şeyi geliştiremiyorsun. Oradan tıkanıyor tabi o. Şu götlerin bizdekini geliştiremiyorsun.
加入光荣的进化，光设计，我的设计之下，加 入光荣的进化吧！
Ya susun. Ben bunların şeylerini alıyor muyum ya? yirmi dokuz tane Asura'nın olmuş.
设，
Almıyoruz abi, yok yok.
加入光荣的进化吧！
Hmm, şurayı toparlamak lazım. Kalp olarak şu kalpleri başa alayım gerisini. <laughs> Şeyi atsam. Üzerime alamıyorum ki. Allah'ım şimdi jeton düştü. Bu elemanların içinden de alfa parçaları çıkıyormuş. Şimdi anca temizledim. Şimdi şuradan kalpleri alayım da şey yapayım dedim de. Kamiyachi, Prom, Harpy. Yani kestiklerimin onda birini anca almışımdır ama aldık bir şeyler. Burada başka bir hard mart bir şey yoksa ben parçaları hep atıyordum, hiç dikkat etmedim. Az önce gördüm ben de Karno parçası çıktı. Ya böyle atarsan beş saat yerde duruyor. Server'a sıkıntı olur. Ben niye kayıp duruyorum? Server'a sıkıntı olur. Problem olur. Böyle tek tek temizleyeceğiz. F P S'yi felaket düşürüyor. Valla bence kıvama geldik gibi gibi ya. Bir tane de şu bosslardan artık hangisinden. Yeri falan bir önemi var mı bilmiyorum da. Şuraya çekip her şeyi. Ya bunlardan bunları da tutmayayım artık üstümde ya. Boş boş duruyorlar üstümde. Hiçbir halta yaradı ettiği yok. İşte sanki bunlar çok yarıyor ya. Narko falan. Ee, acıktırma. Topu alma zaten aldığım ettiğim yok. Poison. Drinking it will make you hungry. Acıktırabilirim falan filan. Tamam. İlk bar dışında hepsi, hepsini, everything'i atacağım, everything. Bu ne bu arada? Summon from Metal Man Boss. Beni hayal meyal hatırlıyorum. Üçer tane istiyor namussuz. Bak bu bir. Bir, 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 bir. Hepsi birer tane istiyor. Öbürü üç tane istiyor. En baştan başlamak herhalde en mantıklı. Summon from Desert Lord. Şöyle. Dalga geçiyoruz. Ferri mi yok burada? Şunların hepsini al. Fenrir bulacağız bir tane. Bunu al. Ve Desert'ta yaparız o işi. Ee, bir tane de kendine Fenrir bul. Nerede? Hepsi Desert'ta. Tamam. Ben de şurada bir yerde çıkıyorum zaten. Evin yanında sayılır. Bununla yapacağım o işi. Bence gayet kıvamında olur o iş. Değil mi? Adam da gösteremiyorum bile şeyden. Muhtemelen videoda bok gibi gözükecek.
Burada mı lan harbi? Ha, burada. Anlamadım, golemin içine girmiş. Hayır, elemanı yani normal içinde Dodorex var işte da. Dodorex benziyor. Tahmin ediyorum videoda bayağı kötü gözükecek bu şeyler. Hadi kardeşim, seni bekliyoruz. Bekletme bizi artık, yeter de. Böyle bana bir atak var. Aferin. Almadın değil mi? Almıyor ki abi. Alsana şunun şeyini. Buraya bak, dünya kadar item çıkıyor zaten. Şu ya. Gerisine ihtiyacım yok. Nerede çıkartalım bunu? Sanki şu boss yerinin orası mantıklı gibi ya. He? Hoş, boss yerinin orası ufak ya. Tabii ufacık orası. Ya bu evin yanında da yapmak iste. Hoş, çok da yanı sayılmaz. Orası ev, burası biz. Hiç olmaz ya. Yok ya, boş ver. Bir şey yapar yok oluruz burada. Yani ev yok olur. En azından bir teleport meleport olabileyim. Bura uygun gibi. Merhaba dayı. Kalbini aldım, aldı. Aferin. Şaka mısınız oğlum? Arıyorum arıyorum bulamıyorum ben seni. Şimdi çıkasım geldi. Göt. Burası uygundur ya. Şimdi şu şekilde değil mi? Başka buraya bir şey yok. Bunları bir at. Item atmaktan. Hayvanın almasını engelleyebilirim de bu sefer bu sıçacak. Neyse, sorun değil. Çıt çıt. Şöyle. İlki Desert Lord. Nasıl, direkt mi oluşuyor? Nasıl oluyor? Direkt oluşuyor. Direkt oluşuyor. Böyle bir uzaklaş. Müzik ama telif, ben kapattım müzikleri abi, yapma gözünü seveyim ya. Neyin müziği emin değilim de yani. Dur dur. Aha, müziği kapattım aslında da bunda müzik çıktı beş yüz milyon. Bir de bir şey diyeyim mi? Bence direkt ölecek bu. İşte damage farkı var abi. Deli gibi. <laughs> Nereye kaçıyor gerizekalı, gördün mü nasıl kaçıyor? Aa, Allah'ım, arkasına bakmadan kaçtı herif ya. Ha, bu beni kesecek. Very precious material. It also proves that you are valuable hunter. Hunter. Tamam, bir sonraki bölüm son bölüm o zaman ya. beş tane daha var çünkü. Kalbi eksik olanlar da var. Bugün zaten iyi vakit harcadım. Hoş, video saat olarak belki fazla değil ama crash falan yedi. Level ayarlamak biraz problem oldu. Forumlarda aradım buldum.
Ee, şimdi komutu illa soran olacak da valla forum durmuyor. Kapattım be. Google'da ararsınız bulursunuz. Yani Player Ascent üç yazıyorsun galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, seni üçüncü kademeye alıyor. Başka kademeleri de var. Diğerlerini de alırsın. Oradan doğru yürür gidersin işte. Şu anda sadece biz Alpha Overseer'dan on beş Survival Max Level almışız. Başka komutlar da vardı da bir tanesinden o kadar crash yiyince dedim save gitti galiba. Baya oyun bitti. Oyun yazısı çıktı. End'e bastım. Tekrardan karakterimi seçtim falan yani öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? O, onlardan yani. Ne olur ne olmaz. Sıkıntı olabilir. Bunu alayım. Bir dahakine hallederiz abi hepsini. Tamam, bir sonraki bölüm son bölüm. Öyle oldu bu. Öyle gözüküyor devamı yoksa. Hepsinden çıkartırız. Elemanı büyütürüz. Orada iş biter yani zaten. üç, altı bu kadar tabii. Elemanı büyüttükten sonra da büyük abiye şettiririz. Ama tabii kombatların böyle olmaması lazım işte. Çok dengesiz oldu. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. İnşallah bir sonraki modda. Bir önceki modda o kadar iyi değildi. Farkındayım. Bir sonraki mod inşallah çok güzel olacak. Neyse efendim. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.